Yeniden merhaba herkese. Bugün oyun oynarken göz koltuğu nasıl kurulur? Onun hakkında biraz vereceğim size. Oyun oynarken göz koltuğu kurmak için önce Halkalı'da ve Deren Özdemir ve Çiğdem de çok güzeldir. Osman abi babası da çok iyi. Abi adam gibi. Erkek adam. Çok iyi. Antalya'da bir karı kocanın çocukları. Sanki bir karı kocanın çocuklarıdır. Size bunları anlatacağım size. Oyun oynarken ne olur? Oyun oynarken göz koltuğu ne olduğunu biliyorum ben arkadaşlar. Ne olduğunu biliyorum. Size bunun ne olduğunu anlatıyorum size. Size bunun ne olduğunu anlatıyorum size. Size bunların ne olduğunu anlatıyorum size arkadaşlar. Bir öncelikle televizyon kumandasıyla size bunları anlatacağım size. Önce ben ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.